Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul olağanüstü kötü bir gün geçirdi bugün. %7'nin üzerinde bir kayıp söz konusu ve bu kaybın nedenleriyle ilgili haberimizi yaptık arkadaşlar. Bundan önceki videolarımızdan izleyebilirsiniz. Birkaç sebebi var. Borsa İstanbul'da bir ufak çaplı bir kıyım yaşanıyor şu anda ve %7.19 VIP 30 değer kaybetti. Aynı şekilde arkadaşlar BIST %7.37 değer kaybetti. Son aldığımız rakamlara göre BIST 30 ise %7.17 değer kaybetti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kötü duruma rağmen biz size çok özel ve güzel bir bomba bir haber hazırladık ve karşınıza gördüğünüz kamu aydınlatma platformu haberine göre bugün taban yapmış olan, taban arkadaşlar, taban yapmış olan bir şirket ve 5 günlük durumunda oldukça gelgitli bir günler yaşayan ve 5 günde %16 değer kaybetmiş olan bir şirket tam arkadaşlar 22 milyon dolarlık ya da 410 milyon TL'ye yakın bir yeni iş anlaşması gerçekleştirdi. Smart Güneş Enerjileri. Evet, Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi kime karşı ve kiminle yaptı haberimizde bulabileceksiniz. Smart'ın son durumuna da bakmamız gerekiyorsa da bakacağız arkadaşlar. Evet, satış sözleşmesi haber özellikle Kap haberi 18.20 dikkat ederseniz Borsa İstanbul kapandıktan sonra yayınlandı. Zaten Borsa İstanbul'un durumunu gören muhtemelen yetkililer, Smart yetkilileri, SMRTG yöneticileri kapı açıklamasını kapandıktan sonra yapmayı yeğlemişler. Hemen bakalım arkadaşlar haberimize. Haberimiz arkadaşlar güncelleme değil, düzeltme değil, ertelenmiş bir açıklama değil. Müşterinin ismi yazmıyor. Sadece müşteri ya da customer yazıyor. Evet, ne katkısı olacak diye soruyorsunuz ya bazen. Olacak olan şu arkadaşlar, şirket cirosuna olumlu katkı sağlayacak. Şirketimiz ile yurt içinde yerleşik büyük bir müşteri arasında KDV hariç 21 milyon 945 bin Amerikan doları bedel üzerinden güneş paneli satışına istinaden yurt içi satış sözleşmesi imzalanmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Evet, SMRTG bir aydır neredeyse gün aşırı bile büyük anlaşmalar imzalıyor. Ama bu çok büyük bir anlaşma. Çünkü 412 milyon liraya denk geliyor arkadaşlar. Bu anlaşmaya rağmen tabii ki hisse son zamanlarda özellikle enerji ve teknoloji şirketlerinin, elektrik şirketlerinin düşüş yaşadığı bir dönemde olduğu için düşüş gösteriyordu. Ve bugün de arkadaşlar hisse Taban kapattı. Evet, tabandaydı SMRTG ve 5 günlük durumunda ise %16'lık bir kayıp oldu. Bu hisse, bu haberlerin bu hisselere olumlu yansıması gerekiyor. Hatta bu haberden sonra hissenin tavan açması gerekirken yarın bakıp açıp göreceğiz arkadaşlar. Çünkü bir şirket 412 milyon liralık bir anlaşma yapıyor arkadaşlar. Şu anda baktığınız zaman halka arz olan şirketlerin hacimlerinde böyle 400 milyon liralık anlaşmalar yapan şirketler var. 400 milyon lira ile halka arz olan, 300 milyon lira ile 500 milyon lira ile halka arz olan şirketler varken SMRTG yurt içinde yerleşik bir müşterisine KDV hariç 21 milyon 495 bin, değil mi? 21 milyon 4 945 bin, özür dilerim. 22 diyelim biz. 22 milyon dolarlık KDV hariç bir iş anlaşması yapıyor. Yani bu miktarlar olağanüstü miktarlar, yani hisselerin geleceği açısından önemli bir rakamlar ve büyük rakamlar arkadaşlar. Ve biz her zaman diyoruz ki bu özellikle güneş enerjilerinde ve rüzgar enerjilerinde depolama yöntemi çıktıktan sonra bunlar yapacak olan şirketlere dikkat edin. Bunlar çok büyük anlaşmalar yapacaklar diyoruz ve bunlar da artık karşınıza çıkmaya başlıyor. Kiminle yapmıştır? Muhtemelen bu yapmış olduğu şirket de arkadaşlar Borsa İstanbul'da bulunan bir şirkettir diye düşünüyorum. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kaleme almayınız. Kendi fikirlerinize ve düşüncelerinize göre şirketlerin geleceklerine yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Biz sadece burada Smart Güneş Enerjisi'nin bugün 412 milyon liralık yapmış olduğu yeni iş sözleşmesini sizlere duyurmaya çalıştık. Kendi fikirlerinize göre şirketlerin geleceklerine yatırım yapınız. Lütfen kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizim için bir faydanız olmuş olur. Çünkü küçük bir kanalımız, büyümeye çalışıyoruz. Bize bu konuda lütfen yardımcı olunuz. Hepinize bol bol kazançlar.